I'm in a hurry. I've got a very important phone call to make. I'm in a hurry. I've got a very important phone call to make.
Huzur ve sevgi seliyle dolup taşan ve etrafını güzelliğiyle aydınlatan tüm kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun. Hepimize sağlık ve mutluluk getirsin. Ve benim özel bir mesajım var. Yani çok küçük bir mesaj. Bu da beylere gelsin. Biz kadınlar, Kadınlar Günü'nde hediye de istemiyoruz, çiçek de istemiyoruz. Dövmeyin, sövmeyin, öldürmeyin yeter.
Ще кажа само с една дума, Мирджихан сподели нещо много важно. Всички жени нека да бъдат обичани. Вие обичайте и те да ви обичат. Мъжката страна да няма насилие. Това беше нейният месаж, личен, да няма аз съм по-силен и ще успея, или слагай масата, или... <laughs>
Güçsüz bedenlerin güçlü kahramanları. Yüz biz.
Така.
Kadınlara karşı her türlü şiddetin son bulduğu, insana yaraşır bir şekilde hakkın, adaletin her alanda <clears throat> eşitliği sağlandığı umut dolu yarınlara şarkımız hiç bitmesin. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Чакай да кажем гостите кои са. Имаме много важни гости от посолството на България в Белгия. Господин Масилски. Малин Масалски. <laughs> Ще ви вземем тук да ни поздравите.
Заповядайте на сцената.
Ambassadeur de Bulgarie qui est là, on voudrait inviter ici pour nous dire bonne fête peut-être.
Bulgaristan'ı temsil eden Büyükelçi Masalski bu gece aramızda.
Добър вечер, дами! Мисля, че с доста от вас се познаваме. Искам да благодаря на организаторите, че ме поканиха в този хубав, най-хубавия празник, който е на вас, жените. Ще говоря пак. Благодаря ви. Много благодаря на организаторите, че ме поканиха да присъствам на най-хубавия от женските празници, на вашия празник, на вашия 8 март. Затова искам само да ви кажа няколко думи, да благодаря. Благодаря ви за това, че правите живота ни по-цветен, по-красив и по-добър. Желая на всички вас, заедно и по-отделно на всеки един от вас, много здраве, много късмет, много успех. Благодаря, че ви има. Бъдете здрави! На здраве!
Добре дошли. Ve aramızda Skarbek Belediye Başkan Yardımcısı, asistanı Figen Filavernas burada. Buyurun. Sahne alalım.
Да, Хана.
Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar.
Добър вечер, добре дошли. Това е асистанта на заместник кмета Мехмет Билге, Фиген.
Birazdan Mehmet Bilge ile Hamdi Gargın Kalemi burada olacaklar kendileri de.
Супер, чакаме и помощник, заместник кмета.
O yüzden ben fazla sizi rahatsız etmeyeyim, konuşmayayım. Kendileri zaten konuşur. Hepinizin Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Hepinizi kutluyorum. Hepiniz güçlü bayanlar. Burada hepiniz çalışkan. Tamam.
Bir dakika. Gitmiyoruz. Bir kocaman bir teşekkür ediyoruz sana ve belediyeye. Tabii ki Döne Hanım'a da. Bütün buradan herkese kim bize destek verdiyse Türkiye'ye yardım toplarken canı gönülden teşekkür ediyoruz. Merci.
Umarım daha devam eder yardımlarımız.
Oui.
Sur ce, je vais aussi un peu continuer en français.
Hangisi?
Je souhaite la bienvenue à toutes les dames. Bienvenue, amusez-vous bien, profitez. Je ne vais pas parler très longuement parce qu'il y a aussi l'échevin Mehmet Bilge qui va arriver d'ici peu. Donc lui, il va faire une longue conversation. Donc moi, je vous souhaite juste, amusez-vous bien. Et pour les personnes qui ont perdu leur famille au tremblement de terre en Turquie cette année, je leur souhaite toutes nos condoléances. On soutient, on est toujours à côté de vous. N'hésitez pas quoi que ce soit. Et j'espère qu'aujourd'hui, vous allez juste un peu profiter parce que c'est notre jour. Voilà.
Il est bien invité pour le festival Schaerbeek.
Oui. Bientôt le festival, on vous attend.
Toujours bienvenu. Maintenant, c'est tour de Döne.
Değerli hanımefendiler, Sayın Başkonsolosumuz, hepiniz hoş geldiniz.
Добре дошли на всички.
Biraz buruk bir 8 Mart Dünya Kadınlar Günü geçiriyoruz. Türkiye'de olan depremden dolayı biliyorsunuz çok büyük bir felaket yaşadık. Siz değerli Bulgaristan kökenli Türklere de buradan çok çok teşekkür ediyorum. Burada kermes düzenlediniz. Oraya yardımlar topladınız. Bizim için çok değerli, çok kıymetli. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nün de önemini bildiğim için bugün burada olmak istedim. Size bir iki mesajım var. Çok uzatmayacağım. Kadınları her alanda daha çok görmek istiyoruz. Siyasette azınlıktayız. Devlet dairelerinde azınlıktayız. Daha çok kadın konsolosluk, büyükelçi, yönetici konumunda bayanlar görmek istiyoruz. Bunun için de kadınların kadınlara daha çok destek olması gerekiyor. Daha çok birlik olması gerekiyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Дъне, която работи в община Скарбек, разбира се, иска да благодари на всички ви и ви поздравява с празника, настъпващия празник 8 март, да бъдем по-взаимни, по-съдружни, както бяхме и при събирането на помощи за Турция. Тя ви казва, благодарим ви!
Sponsorlarımız da var. Yani hediye sponsorları, tombola çekilişi olmayacak arkadaşlar. Sürpriz. Yani kime denk gelirse biraz sonra göreceksiniz zaten. Almira fal bakımı, astroloji, fal bakımı 3 tane verecek ve D&D Mod Birsel Hanım'ın hazırladığı, zaten görüyorsunuz bu muhteşem elbiseyi bu gece birine hediye edecek. Çekilişsiz olacak arkadaşlar, tombola olmayacak.
Тази вечер в програмата ни няма да има томбола, но има 5 изненади, мисля, че и те ще бъдат сервирани под вашата чиния. Печелившите ще видят по чинията наградата, която са спечелили. А тя ще бъде от астроложката Алмира, два, мисля, че хороскопа. Алмира, стани още веднъж. 3. Окей, може да направиш и 4, нали? <laughs> За мене. Окей. И ДНД мода от Шоседах Бирсен, която подарява една рокля, щастливката ще я получи под чинията си. Да видим на кого ще се падне. И разбира се, от Неше Хом ще има един часовник, за да не оставате късно сутринта. Неше Хом, мерси много, мила!
Neşe Home'dan da bir saat var arkadaşlar. Tabaklarınızın altında göreceksiniz.
Това са малки подаръци, но искаме да ви благодарим.
Kime düşecek bilmiyoruz.
Bir dakika. Но искам да ви благодарим особено на Неше Хом, особено на Февзие Алиева, която ни показаха първия ден на 6 февруари, когато стана събитието. Аз бях с внуците си, не гледах телевизор, но видях от вас, че има нужда някъде някой от нещо. Затова мерси много Февзия Алиева, мерси много Неше Хом, мерси много на Диляра, която също ни осведоми по най-бързия начин и всички бяхте там на Шоседах. Herkese teşekkür ederim. Siz bizi uyandırdınız. Hani Türkiye'ye yardım toplarken ben sizden gördüm. O yüzden 7'sinde ve 8'inde, 9'unda 3 günün içinde biz hemen hemen 10 bin euro topladık ve Bilge Mehmet yerine ulaştırdı. Figen bize yardım etti. Bir de sorgusuz o kadar çok insan geldi. Biz spa gezisi yapıyorduk. 11'inde gitmemiz gerekiyordu. Bütün spa gidecek olan otobüse insanlar hepsi parasını hediye etti yardım için. O yüzden gene gene teşekkür ediyorum size.
Ve yıllarını müziğe adamış, birçok ünlü sanatçılara eşlik etmiş piyano üstadımız Recep Ahmet.
20 yıldır Belçika sahnelerinde yer alan gitarist Şahin Çambey bizim konuk sanatçımız. Hoş geldiniz. Ve gecemizin as solisti muhteşem sesi ve süper enerjisiyle güzeller güzeli kalplerimize taht kurdu.
Evet.
Artık 10 yıldır değil mi bu işi yapıyorsun? Tebrik ederim. Başarılarının devamını dilerim. İnşallah seni çok çok daha yüksek yerlerde de görürüz. Kalbinin güzelliği yüzüne de yansımış.
На български да го кажа.
İyi akşamlar, geceniz hayırlı uğurlu vesile olsun. Sizleri bir tanıyalım tek tek.
Merhaba, benim ismim Mircihan. Pastacıyım. Brüksel'de pastalar yapıyorum ve aynı zamanda Milena Radeva ablamla birlikte ve gönüllü olarak
Gönüllü.
Evet.
Yardımcı oluyoruz.
Yardımcı oluyoruz.
Söz hakkını sana verelim Milena abla.
Ben iyi akşamlar diyorum. Ben Milena Radeva. Organizatör
Gel.
Dernekte. Arkadaşlarım Mircihan, Mergül,
Mühteber.
Mühteber.
Hepsimiz gönüllü.
Birlikte bu 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutladık.
Senelerce bir tradisyon haline geldi bizim için. O yüzden 20 seneden fazla buradayım. Hepsimiz tanınmış insanlar, önde gidenler diyebilirim. Politikada da her yetkinlikte biz baş gösteriyoruz. Tabii Türkiye'de zor durumdayken altısında biliyorsunuz o büyük felaketlerde de biz yardım eli uzattık.
Evet.
Burada kermes kurduk.
Evet.
Resmi abla sağ olsun.
Evet.
Adı başka olsa da elhamdülillah hepsimiz Türk'üz.
Türk'üz, evet.
Yani biz de Türk olarak, Bulgaristan Türkleri olarak Bulgaristan'dan geldiğimiz için Bulgar demeyin bize. Biz Türk'üz ve hepimiz beraber kardeşiz.
Evet.
Kardeş gibi eğleniyoruz, türkü söylüyoruz. Biz de böylece burada bir katkıda bulunalım istedik.
Evet.
Bu dernekte biz senelerdir etkinlik yapıyoruz. Senede 2 defa, 3 defa geziler ve tabii bu yer bize yeterli değil. O yüzden her akşam burada etkinlik oluyor. Başka sanatçılar, gene Bulgaristan Türkleri. Biz çok, o yüzden 18'de de gezimiz var ama 11'inde de Diva Salonu'nda tabii beraber bir beyaz gecemiz var. Orada da birlikte olacağız. Bütün Bulgaristan bayanları.
İnşallah.
Siz de buyurun, siz de bizi.
İnşallah.
Herkese kapımız açık.
Evet.
Bütün Bütün millete.
Gelin beraber.
Bütün milletlere kapımız açık.
Aynen, el ele, kardeş kardeşe Beraber böyle eğlenelim.
Hep birlikte, hep beraber.
İyi günde, kötü günde beraber olalım.
Anca var, kanca beraber.
Beraber.
Evet, hepimiz, birimiz, birimiz hepimiz için.
Sizin sayenizde evet, sesimizi duyurmak isteriz sizin sayenizde. İyi ki varsınız.
Evet.
İyi ki varsınız.
Gazeteci.
Şimdi Nurgül abla, ben soracaklarım zaten hiçbir şey, soracaklarım bir şey bırakmadın. Soracaklarım zaten cevap da vermiş oldun.
Ben politikada bir yudum değildim ya, o yüzden biliyorum çabucacık kestim.
Biraz sorularım biraz ağır olacak ama kusura bakmayın. Dün bak mesela bir gece daha oldu. 8 Mart Kadınlar Günü diye Zühre Haydarova düzenledi.
Evet. Evet.
Bugün de siz düzenlediniz.
Evet.
Ayrıca 11'inde Canlan'da tekrar var.
Evet, gene var. Gene bizim arkadaşlarımız.
Şimdi size soruyorum.
Gene beraberiz.
Bu neden yani bir sefer yapsanız bunu, bir sefer olsa hep beraber birlik olsanız da bir salon tutulsanız yani daha bir şey olmaz mıydı böyle?
Yeterlidir. Bir mingal havası bizi toplamaz.
Bu neden böyle bir ayrıcalık var? Ben bilmiyorum.
Hepsimiz beraberiz.
Çokuz. Çoğuz.
Hepsimiz beraberiz.
Biz çokuz.
Bu salon yetersizliğinden böyle şimdi siz parça parça yaptınız bu geceleri mesela 8 Mart Kadınlar Günü'nü.
Ve salonlar bu akşam gördünüz 120 bayan, yer yoktu 120 bayana. Onlar da 100 kişi akşam yaptı. Yan tarafta restoran bile doludur.
Dün. Dün doğru, dün tıklandı, evet.
Yani evet, bayanlar, Bulgaristan bayanları çok aktiftir, çok çalışkandır, çok eğlenceyi seviyoruz. O yüzden herkes bulduğu yerde sevgi arkadaşlarla, iş arkadaşlarınla beraber oluyor. Ayrı gayrı diye bir şey yok. Biz hepimiz biriz.
Yani aranızda hiçbir şey yok, bir sıkıntı yok.
Hayır, asla, bizim kapımız hep açık, hep beraberiz.
Yani ancak hep beraberiz.
Sakın öyle bir şey yok.
İnşallah daha ileriki günlere hep beraber birlik olursunuz, daha beraber birlikte bir şey yaparsınız.
Hep beraberiz. Tabii ki, tabii ki.
Büyük bir salon olur.
İyi günde kötü günde hep beraberiz.
Peki.
Komşu komşunun külüne bile ihtiyacı vardır. O yüzden biz hepimiz biriz.
Peki bu gece sponsorlarınız kimler? Sponsoru size bir sponsorunuz oldu mu?
Almira vardı, DMB Moda vardı, bir de Neşekom.
Yardım
Tabii ben de verebilirdim ama bizzat evimiz açık.
Evet.
Aloe vera satıyoruz. Evimde herkese hoş geldin diyorum. Reklamımızı pastacı pastalarını veriyor, dağıtıyor, bonkör davranıyoruz. Allah da bize versin. Bin bereket.
Allah razı olsun.
Çok şükür.
Gelenlerle ilgilenmemiz gerekiyor, kusura bakmayın. Bizden bu kadar.
Gelenlerde dün mesela milletvekili Emir Kır vardı. Bugün tabii diğerleri gelsin yine.
O düğünde o yüzden gelemedi ama biz onu seviyoruz.
Müsait olmadığı için gelemedim.
Biz Emir Kır'ı seviyoruz. Hepsimiz beraber onun etkinliklerine gidiyoruz.
Hep beraberiz.
Dora geldi, katıldı onun yerine.
Dora düğünden geldi. Tabii Emir Kır'ın her yerde davetiyeleri var. Hangi birini tayileri? Ama biz onu seviyoruz, o da bizi seviyor, değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
Bugün
Evet, Skarbek Belediyesi'nde yaşıyoruz. Ve buna rağmen bütün belediyelerden bak burada insan var bu akşam.
Takip Belediye Başkanı gelmedi ama yardımcıları geldi.
Çünkü bizi seviyor.
Belediye Başkanı'na böyle bir şey
Yardımcıları,
Ya
duydunuz mu?
sekreteri geldi.
Çağırdınız mı?
evet, asistanı
Takip ettiniz mi?
Tabii tabii.
Mehmet Bilge mesela Türkiye'den geldi. Havaalanından direkt bize geldi.
Biliyorum.
Evine gitmeden bize geldi.
Trafik tarzında.
Hani bize evet Figen asistanı bizimle beraber.
Gel. Evet.
Tabii hepsi kapısı açık. Gülcan Bozdağ, onu da seviyoruz.
Dönem.
Hepsi döne, döne hiç bizi bırakmıyor.
Döner dönmez.
Hep beraber.
Evet.
Okay Bey'e de sağ olsun bize bu yeri verdiği için. Yani şu an Tuncay hocamızın da yerini kullanıyoruz ama böyle bir evet
Hepsi bizim. Hep beraber.
Gülcan Bozdağ, Gülcan Bozdağ.
izin aldık, izin aldık.
Hep beraber.
Bugün kendine izin aldık, selam olsun.
Hep beraber.
Hep beraber tabii ki.
Peki teşekkür ettim. Sizi fazla yormayacağım.
Bizden birlik var sadece.
Sıkıntınız. Hadi bir el sallayalım şöyle.
Ayrılık yok, birlik.
Ayın 11'inde görüşmek üzere diyelim. Hadi bir el sallayalım. Ayın 11'inde değil mi? Ayın 11'inde oradayız. Bir el sallayalım.
Teşekkür ettim.
Hadi, ben size teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Aman tanrım. Ver coşkuyu Reco. Yedin beni evladım, yedin. Arka taraf oyna. Çıldır. Ha, ha. Oğlan adı Mustafa, aman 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 aman. Haydi Ayfer Hanım, hoş geldiniz. Maşallah Ayfer Hanım. Vay koynuna girdi çocukçu. Yeşil Mehmet, vay vay. Mehmet abi nerede Mehmet abi? Ayfer Hanım, Mehmet abi nerede Mehmet?
На сцената Мехмет Билге. Ici, s'il te plaît.
Voilà. Est-ce que vous m'entendez? Bonsoir à toutes et à tous. Tout d'abord, je voudrais vous dire que je suis très content d'être ici parmi vous. Je voudrais saluer toutes les personnes qui ont fait en sorte que cette soirée soit une réussite. Je voudrais aussi saluer Monsieur le Consul, Monsieur Malinski, qui est ici en notre présence. Donc voilà, je vais aussi parler donc un peu en Türk artık. Dünyamızı voilà. Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Açık
Добър вечер, можем ли малко да се успокоим и да...
Bir hazırlık falan yapmadım, ani geldim, onu da söylemiş olayım.
Той пристигна от Турция, лично занесе нашите помощи. Благодарим ти. Merci beaucoup.
Uçaktan indim ve buraya gelmiş bulunuyorum.
Dès que tu descends d'avion, tu es là. Merci.
Dünyamızı daha yaşanabilir, daha huzurlu ve güzel bir haline getirme idealiyle tarihte iz bırakan kadın emekçilerimizi ve kadın kahramanlarımız başta olmak üzere tüm kadınların 8 Mart gününü kutluyorum. Bugün sizin gününüz, 8 Mart Kadınlar Günü kutlu olsun. Saygılar, sevgiler.
Честит 8 март на всички дами и той има един малък жест за всички вас. По едно цветенце можем да ги раздадем по една роза, güller senden, sağ ol.
C'est toujours un plaisir d'accueillir autant de dames ici à Schaerbeek. Il faut aussi dire que voilà, on est à Schaerbeek ici. Donc,
C'est réciproque. Nous, on t'aime beaucoup aussi.
merci. Très bien.
Merci.
Merci, merci à vous. À très bientôt.
Това е любимия, може би, ще кажа, заместник кмет, който се интересува от нашата общност в Скарбек. И за това ти казваме още един път мерси, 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 Мехмет.
J'ai aussi oublié de dire que Mergül, toi, Mergül, Milena et toutes les femmes qui sont autour, qui ont fait en sorte d'organiser cette soirée, je voudrais vous remercier. Merci beaucoup.
Aussi, je voudrais inviter Milena Radeva, Mühteber, Mirjihan, ici.
Milena Radeva, ici. On voudrait te remercier. Ce soir, c'est grâce à toi, ma belle. Ma chère Milena Radeva, tu cours entre deux communes. Merci à Dora qui n'est pas ici, merci à Emir Kır qui n'est pas ici, mais Skarbek, ils sont là. On aime toutes les deux communes, toutes les Belgiques, toutes les Bulgaries, on aime tous.
Oğlan, vay derdine yandım, sana yandım oğlan. Vay derdine yandım, sana yandım oğlan. Oğlana bak oğlana, boy benzer fidana. O fidan bir gül açmış, kokun atmaz adama. Oğlan beslecik oğlan, boyu beslecik oğlan. Sana nazar diyecek, kalbi nazar oğlan.
Hurry, I've got a very important phone call to make.